Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi kare motifimizi hep birlikte çalışacağız. Umarım aradığınız örnek motif budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 6 zincirle örgümüze başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Motifimi anlatırken 0 nolu tığımı kullanıyorum. Kilo işi aldığım pamuklu koton ipim. Tığımı bu şekilde tuttum. Çapraz yaptım. İçinden bir ilmek geçirdim ve sıkılama zinciri yaptım. Bundan sonra 6 tane zincir. İlk zincirimi çok sıkı çekmiyorum. Diğerleri de çok sıkı olmayacak. Gevşek de yapmayalım. 2, 3, 4, 5, 6. İstediğiniz iplerle örebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlmeğimi tığımdan çıkardım. Başlangıçtaki zincirimin içine giriyorum ve ilmeğimi bu noktadan çektim. İpimi araya alıyorum. 1, biraz sıkıladım bu kısmı. 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez doluyorum ve boşluğa girerek zincirimde dahil 18 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir kez dolayıp ortaya boşluğa batıyoruz. İki defa da kapatıyoruz. Bu şekilde 18 tane trabzanımızı yapalım. 18 trabzanımızı hazırladık. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 trabzanımızı hazırladık. Zincirimize değil, buradaki trabzanımızın üstündeki bu noktaya batıyoruz. Bu kısmı hafif açtık. Bu şekilde kaydırma işlemi yaparak birinci sıramızı tamamladık. 2, 3. Baştaki sıkılamayla birlikte 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Bir kez doluyoruz. Aynı noktaya ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir kez doluyoruz. Bir sonraki noktaya iki tane ikili trabzan. Aynı noktaya batıyoruz tekrar. Her noktaya batarak ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Toplamda 36 tane ikili trabzanımız olacak ikinci sıramızda. Devam edelim.
Her noktaya ikişer tane ikili trabzan yaparak devam ettik ve burada uzatarak karşıya geçtiğimiz son ilmeğimizin içine de iki tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Bir önceki sırada çıktığımız gibi, bitirdiğimiz gibi yine buradaki trabzanımızın batma noktasına geliyoruz. Hafiften uzattık zincirlerimizin boyutunda. Bu şekilde 1, 2, 3 zincir çektik. Bir kez doladık ve aynı noktaya tekrar batarak ikili trabzanımızı yaptık. 1, 2 zincir, bir kez doladık. 1, 2 atlıyoruz. 3. noktaya ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bu sırada toplamda 36 tane trabzanımız oldu. Az önce söyledim mi fark edemedim. 2 zincir, tekrar bir kez doladık. 1, 2 ve 3. noktaya bir tane ikili trabzan yaptık. Tekrar 2 zincir. Çok sıkı çekmiyorum zincirlerimi. 1, 2, 3. noktaya tekrar battık ve 2 tane ikili trabzan yapıyoruz aynı noktaya batarak yan yana. Araya 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bir kez doladık. Yine aynı noktaya batarak 2 tane ikili trabzan daha yapıyoruz. Bir kez doluyoruz ve iki defa da kapatıyoruz. Bu kısım bizim bir kenarımız olacak. Tekrar 2 zincir, 1, 2, bir kez doladım. 1, 2, 3. noktaya trabzanımızı yaptık. Bu şekilde devam edeceğiz. 1, 2 zincir, bir kez doluyoruz. 2 atlayıp 3. noktaya bir trabzan, 1, 2, tekrar 3. noktaya. Arada 1, 2, 3 tane boşluğumuz olduğu zaman köşemizi yapıyoruz. Aynı noktaya 2 tane yan yana, 3 tane zincir. Tekrar aynı noktaya 2 tane ikili trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde devam edelim.
Dördüncü kenarımızdayız. İki zincirimizi çektik, bir kez doladık ve başlangıçta battığımız noktaya batacağız. Yine bir iki tane atlamış oluyoruz ve buradaki noktamıza batarak iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya tekrar doladım ve yine aynı noktaya battık. Elimle hafifçe düzelttim. Dört kenarımızı tamamlamış olduk. Bir tane zincir çekiyorum ve buradaki zincirimin bir kanadını bu kısma bırakıyorum. Diğer iki kanadını alacağım. Biraz açarak bu şekilde kapattım. 1, 2 zincir çektim. Bir kez doladım ve buradaki boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zincirimizle birlikte 3, 2 defa da kapattım. 1, 2 tane ikili trabzan yapıyoruz tam tepelerine. Boşluğa 3 tane. Her bir trabzanımızın üzerine de birer tane ikili trabzan ve buradaki boşluklarımıza ikişer tane. Boşluğa girdim 1, tekrar boşluktayım 2 ve trabzanımızın üstüne bir tane. Aynı şekilde devam ediyoruz. Aradaki boşluklarımıza ikişer tane, 2, trabzanımızın üstüne de bir tane, tekrar 2, 2 tane buradaki trabzanımızın üzerine birer birer ve aradaki boşluğa 3 tane, 1, 2, 3. Bir kenarımızın sayısı bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 ve yine aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yaparak köşemizi örüyoruz. Diğer kısımları aynı şekilde devam ediyor.
Bu köşemize kadar geliyoruz ve ekleme işlemine başlıyoruz. Motifimizin iki kenarına ekliyoruz. İsterseniz bu sırayı örmeden önce bu kısımdan başlayabilirdiniz bu şekilde ve burayı sonradan boş geçerdiniz. Köşemize son 1 2 üçlü trabzanımızı da yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz ve üstten gireceğiz. Bu şekilde aldık. Tığımızı ipimizle birlikte üst taraftan giriyoruz. Bu şekilde tuttuk, hafif sıkılıyoruz. İpimizi alttan aldık, ilmeğimizin içinden geçirdik ve sıkıladık. Bir zincir, bir kez dolayalım ve 3 tane ikili trabzanımızı yapalım. 1, çok pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum. Bu noktaya kadar geldik. Bir kez sıkıladık. Sıkılama işleminden sonraki zincirimizi tekrar çıkarıyorum. Sıkıladıktan sonra ipimiz bu şekilde. Şişimizi, tığımızı daha doğrusu bu noktadan soktuk ve ipi alttan alarak bir tane zincir çektik. Herhangi bir yere bağlı değil. Bir zincirimizi bu şekilde çektik ve sonrasında buradaki trabzanımızın batma noktasına giriyoruz. İpimiz burada, uç kısmı aşağıda, dışarıda. Bir kez doladık. Biraz karışık oldu burası, kusura bakmayın. Ve hepsini birlikte aldık. Hemen bir sonraki trabzanımızın bu noktasından girdik. Bir kez doladık. Boşluğa bir tane trabzan yaptık. Hemen sonraki noktaya girdik. İpimiz hep bu kısımda, yani uçtaki ilmeğimiz ve diğer uç kısımdaki bu ipimiz de örneğimizin altında kalıyor ve üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. Üçünü birlikte kapattık. Giriyoruz hemen sonraki noktadan bir kez doladık. Bu sefer buradaki iki trabzanımızın tepesine normal motifimizi tamamlıyormuş gibi devam edeceğiz. Sadece bu kısımlardaki işlemlerimiz bu şekilde olacak. Ve aldık.
İlmeğimiz hep üstte kalacak. Diğer uç kısımdaki ipimiz altta. Bu tarafı örüyormuşuz gibi burada yaptığımız işlemleri yaparak devam ederken sadece bu kısımla tek tek geçerek birleştiriyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Köşeye kadar doladık ve boşluğa iki tane trabzan yapacağız tek tek. Üçünü birlikte aldık. Hemen sonrasında tekrar giriyoruz. Bir kez daha dolayıp boşluğa yapacağımız ikinci trabzanımızı da yaptık. Arkasından giriyoruz. İlmeğimiz burada. Bir kez doluyoruz. Köşeye kadar devam edelim. Son kenardaki ilmeğimizi de göstermek istedim. Son trabzanımızın batma noktası bu kısım. Buraya da girdik ve üçüncü köşedeki üçüncü trabzanımızı da bu şekilde aldık. Az önce karışıklık yaptığım yerde şu an buradaki boşluktan giriyoruz. Bir tane zincir. Motifimizin herhangi bir yerine dokunmadan bir tane zincir çektik. Sonrasında köşeyle birleştirdik. Bir zincir, bir zincir daha çekiyoruz. Bu kısma değil, buradaki motifimize gireceğiz şu şekilde. Buradaki motifimize geçiyoruz. Bir zincirimizi çektik ve hemen üstten yine girdik ve buradaki trabzanımızın üstünden girip bir kez doluyoruz ve 3 tane boşluğa trabzan yapıyoruz ve yaparken de bu kısımla birleştirmeye devam ediyoruz. Hemen sonraki noktaya girdim. İkinci trabzanım. Buradan da ikinci trabzan. Üçüncü trabzanımın batma noktasına girdim ve bu taraftan da üçüncü trabzanımı yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz. Hep bir sonraki zincirin altından girerek karşı taraftaki işlemlere devam ediyoruz. İki kenarımızı bu şekilde birleştirdik ve köşedeyiz. Köşede bitirme işlemini göreceğiz. Boşluğa 3 tane trabzanımızı yaptık. Karşılıklı getirdik ve son köşemize geçeceğiz. Yine boşluğa giriyoruz. Bir tane zincir çektik. Zincirimizi iç kısımda çekiyoruz. Bir tane kapatma köşeyi zincirini çektik. Bir tane de bu noktaya geçiş için zincirimizi çekiyoruz.
Ve buradaki çektiğimiz 3 tane zincirimiz vardı çıkarken 1, 2, 3. Üçüncü zincirimizin 2 tane mi çekmişiz yoksa? Bu şekilde girdik. Buradaki trabzanımızın üzerindeki kısım boşta kalıyor. Bir tane sıkılama zinciri yaptık, kaydırdık ve işlemimizi tamamlıyoruz. Çok fazla ip bırakmadan kestim. İpimi çekiyorum. Sıkı çekin, açılmasın. Çevirdim. Arka tarafa ilk ilmeğimi bu şekilde aldıktan sonra alt kısma doğru alıp aralardan saklıyorum. Ve bu noktadan bir kez daha çekeceğim. Kolay açılmasın. Sonrasında istediğiniz gibi saklayabilirsiniz. Örneğimizin anlatımını tamamladık. Ekleme işlemini tamamladık. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız ve ayrıca beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Abone olmamış arkadaşlarımız abone olursanız çok sevinirim. Benim için çok değerli. Abone olduktan sonra bildirim zillerinden tümü yazan kısmı işaretlerseniz hem bana büyük destek olursunuz hem de yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi günlerde güle güle kullanın. Kolay gelsin.